Yaşantısının içinde var olan şeyleri görmeye başladığımda duygusallaşır. Hatta dedem hayatını kaybettikten sonra gözlerim dolardı onları okuduğumda. Çünkü bana onu hatırlatırdı. Bu da öyle bir şey. Müzik de öyle bir şey. Aşığın bazen tek başına sazıyla çaldığı söylediği, bazen de işte böyle dediğimiz gibi meclis olarak bir araya getirdiği orkestra gibi farklı müzik aletlerinde birleştirdiği ama o ritim duygusunu kaybetmeden insanlara anlayabileceği tarzda sunum yaptığı şey. Kimi zaman koşar, kimi zaman yürür, kimi zaman da hücum dört nal giden bir atın ritimlerinden aldığı, oradaki insanın, etrafta dinleyen insanın ruh haline göre çıkarır, indirir, düzlüğe getirir bir müziğin haline. İyi yapılmış bir filmi belki bir saat izlersiniz ama ondan sonra sıkılıp bir dinlenme gereği hissedersiniz. Ama böyle şeyleri konuşurken, dinlerken kendinizi onun içerisine verip hikayenin içerisinde kaybolursunuz, yolculuğa çıkarsınız. Saatlerce sürebilir bu. Açtığınızı bile hatırlamazsınız. Açıkta yapılan, insanların ruhuna temas eden o kadim kültür işte bu insanların içinde hala var. Çok ciddileştiklerini görüyorum. Benle konuşurken normal bir vatandaş gibi, insan gibi sözlü ifadelerle iletişim kurabiliyoruz ama o müzisyenler bir araya geldiğinde, o aşık ekibindeki insanlarla bir araya geldiğinde tamamen kapanıp başka bir şeye dönüşüyor. Yani bana hissettirdiği duygu aynen şöyle. O taşıdıkları kültür bozulmasın diye sert katı kurallar koymuş. Bunların içinde de, bu insanların içerisinde de bu var.